Selam balıkçı dostlarım. Ben YouTube kanalınızın kaptanı. Bu hafta yani üç Kasım ile dokuz Kasım iki bin yirmi beş tarihleri arasındaki o muhteşem hafta için İstanbul ve Marmara bölgesi balık avı tahminleriyle karşınızdayım. Arkadaşlar, bu hafta balıkçılar için adeta bir hız treni gibi olacak. Neden mi? Çünkü haftaya sakin ve stabil bir havayla başlayıp ortasında tam bir lodos fırtınasıyla zirve yapacak ve sonra sert bir poyrazla aniden durulacak bir hava durumu bizi bekliyor. Bu özellikle yırtıcı balıkların aklını başından alacak ve biz usta balıkçılar için inanılmaz fırsatlar sunacak. İşte bu anları nasıl yakalayacağınızı, hangi balığın peşine düşeceğimizi ve oltamıza ne takacağımızı tek tek anlatacağım. Kemerlerinizi bağlayın çünkü bu hafta bize trofe balıkları getirebilir. Hazırsanız başlıyoruz. Bu hafta özellikle iki yıldız balığımız var. Boğaz'ın efendisi lüfer ve kıyıların hayaleti levrek. Önce lüferden başlayalım. Bildiğiniz gibi Kasım ayı lüferin Karadeniz'den Marmara'ya göç ettiği en bereketli zamanlardan biridir. Onu nerede arayacağız? Özellikle Akıntıburnu, Kandilli gibi boğazın akıntılı ve derin noktalarında. Neden orada olacak? Çünkü su sıcaklığı düşüyor ve bu balıklar kış öncesi son kez büyük bir iştahla besleniyor. Ayrıca hafta ortasında beklediğimiz lodos, yemlik balıkları kıyılara sürükleyerek lüfer için adeta bir ziyafet masası kuracak. Gece avları bu hafta çok daha verimli olabilir. Peki ya neyle yakalayacağız? Dostlarım, sağlam bir spin kamış ve makine şart. Yem olarak su üstü popperlar veya derin dalarlı sahteler iş yapacaktır. Ama benim tecrübeme göre bu dönemde canlı istavrit veya zargana kullanmak trofe bir lüfer yakalama şansınızı on kat artırır. O yüzden yemli takımlarınızı mutlaka hazırlayın. Şimdi gelelim levreye. Kıyıların bu kurnaz avcısı özellikle hafta ortasındaki dalgalı ve rüzgarlı havayı çok sever. Onu nerede bulacağız? Kayalık kıyılarda, dere ağızlarında ve dalgaların yemleri karıştırdığı sığ, korunaklı koylarda. Levrek, bulanık suyu ve dalgaların yarattığı kamuflajı kullanarak avlanır. Bu yüzden lodoslu havalar onun için avlanma zamanıdır. Özellikle sabahın ilk saatleri ve akşam suyunda kıyıya çok yakın yerlerde gezinecektir. Hangi takımı kullanmalıyız? Hafif bir spin takımı yeterli olacaktır. Silikon yemler, özellikle beyaz ve gümüş renkli olanlar bu havalarda harikalar yaratır. Ayrıca sığ suda yüzen minnow tipi sahte balıklar da levreyi cezbedecektir. Atışlarınızı dalgaların kırıldığı noktalara veya kayalıkların hemen önüne yapmayı unutmayın. Sabırlı olun, levrek avı biraz sessizlik ve strateji gerektirir. Şimdi de bu haftanın koşullarını biraz daha derinlemesine inceleyelim. Çünkü balıkçılık sadece şans değil, bilimdir arkadaşlar. Hava durumuyla başlayalım. Haftanın ilk iki günü yani üç ve dört Kasım hava oldukça sakin, sıcaklık on dokuz derece civarında ve ciddi bir yağış beklenmiyor. Bu kıyılarda levrek aramak veya sakin bir lüfer avı için mükemmel bir zaman.
Ama asıl olay beş Kasım'da başlıyor. Hava durumu tahminlerine göre lodos rüzgarı etkisini göstermeye başlayacak ve hava bulutlanacak. Bu yırtıcı balıkların saldırı moduna geçtiği andır. altıncı Kasım'da ise lodosun etkisiyle birlikte hafif yağmur geçişleri bekleniyor. Ki bu da lüfer ve levrek için iştahlarının tavan yapacağı anlamına gelir. Ancak dikkat! yedi ve sekiz Kasım'da rüzgar aniden poyraza dönecek, hava sıcaklığı birkaç derece düşecek. Bu ani değişim balıkları bir süreliğine derine çekip ağızlarını kapatabilir. dokuz Kasım'da ise hava yeniden sakinleşmeye başlayacak ve balıklar bu şoktan çıkıp tekrar beslenmeye yönelecektir. Su sıcaklığına gelince Marmara Denizi'nde su sıcaklığı bu dönemde yaklaşık on altı ila on yedi derece civarında olacak. Bu sıcaklık hem lüferin hem de levreğin metabolizmasını hızlandıran ve onları aktif olarak avlanmaya iten ideal bir seviyedir. Yani balıklar oldukça enerjik olacak. Son olarak ayın evresine bakalım. Bu hafta yeni aydan sonra gelen ve dolunaya doğru ilerleyen büyüyen ay evresindeyiz. beş Kasım'da ise dolunay gerçekleşecek. Balıkçı takvimlerine göre dolunay ve onu takip eden günler balıkların beslenme aktivitesinin en yüksek olduğu zamanlardır. Özellikle gece avlarında dolunayın aydınlığı yırtıcı balıklara büyük avantaj sağlar. Bu hafta tüm koşullar özellikle hafta ortasında büyük balıklar için bir araya gelmiş gibi görünüyor. Ve şimdi geldik en heyecanlı bölüme, gün gün av tahminlerimize. Notlarınızı alın dostlarım. üç Kasım Pazartesi, Klev tahmini. İyi, hava sakin, sıcaklık on dokuz derece. Levrek için kıyıları yoklamak veya gece lüfer denemesi yapmak için harika bir gün. dört Kasım Salı, Klev tahmini iyi. Hava yine stabil. Ancak hafif yağmur ihtimali var. Balıklar yaklaşan lodosu hissetmeye başlayacak ve aktifleşecektir. beş Kasım Çarşamba, Klev tahmini mükemmel. İşte beklediğimiz gün bu. Dolunay ve lodos bir arada. Yırtıcı balıkların çılgına döneceği bir gün olabilir. Özellikle akşam suyunda lüfer ve levrek avı için mutlaka suda olun. altı Kasım Perşembe, Klev tahmini mükemmel. Fırtına öncesi son büyük şans. Lodos etkisini sürdürüyor. Hafif yağmur var. Balıkların iştahı zirvede olacaktır. Sakın kaçırmayın. yedi Kasım Cuma, Klev tahmini zayıf, işte ani değişim günü. Rüzgar poyraza dönüyor, hava biraz serinliyor. Balıkların bu ani hava değişimine adapte olması zaman alacaktır. Bu yüzden Klev oldukça nazlı olabilir. sekiz Kasım Cumartesi, Klev tahmini kaprisli. Hava hala serin ve poyrazlı, balıklar şoku atlatmaya çalışıyor olacak. Çok sabırlı ve doğru teknikleri uygulayanlar belki birkaç vuruş alabilir. dokuz Kasım Pazar, Klev tahmini orta. Hava yeniden sakinleşiyor. Balıklar da bu duruma alışıp tekrar yemlenmeye başlayacaktır.
Özellikle rüzgardan korunaklı koylarda ve meralarda şansınız daha yüksek olacaktır. İşte böyle dostlarım, bizi aksiyon dolu bir hafta bekliyor. Herkese şimdiden rastgele, oltanızdan trofeler eksik olmasın. Eğer bu video hoşunuza gittiyse ve size yardımcı olduysa kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bu bana daha fazla içerik üretmem için güç veriyor. Ve tabii ki yorumlarınızı bekliyorum. Bu hafta sonu için planlarınız neler? Geçen hafta güzel bir av yapabildiniz mi? Gözlemlerinizi ve tecrübelerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.